Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitabu Eşribe bab yirmi altıdayız. yirmi altıncı babımız Babu fi dihari et-temri ve nahvi minel ekvati lil iyali. Hurma ve benzeri azıkları aile efradıyla yani aile fertleriyle yemeklerine katma babı. yüz elli iki nolu rivayetteyiz. Ayşe validemizin anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanlarında kuru hurma bulunan ev halkı aç kalmaz buyurdu. yüz elli üç nolu rivayetteyiz. Yine Ayşe validemiz der ki, ey Ayşe, içinde hurma olmayan bir ev halkı açtır. Ey Ayşe, içinde hurma olmayan bir ev halkı açtır ya da halkı acıkmıştır. Bunu iki veya üç kez tekrar etti diyor. yirmi yedi nolu baba geldik. Babu fadli temril Medine. Medine hurmasının üstünlüğü. yüz elli dört nolu rivayete geldik. Amir bin Sa'd babası Amir bin Sa'd bin Ebu Vakkas babasının anlatına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim sabah vakti Medine'nin iki tepesi arasındaki ağaçların hurmasında yedi tane hurma yerse geceleyinceye kadar ona zehir tesir etmez, yani zehir ona zarar vermez buyurdu. yüz elli beş nolu rivayete geldik. Sa'd'ın anlatına göre kendisi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın her sabah yedi tane acve yani sinci hurması yiyen kişiye o gün ne zehir ne de büyü etki eder. Bu hadis başka bir iki isnatla da rivayet olunmuş. Her ikisinde de Sa'd'ın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'da işittiğini, e, be, işittiği belirtilmemiştir. yüz elli altı nolu rivayete geldik. Ayşe validemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın Aliye acvesinde şifa vardır. Aynı zamanda aç karnına yenildiği zaman zehirleri etkisiz kılan perhizdir, yani korucudur buyurduğunu aktarıyor. Evet, acve hurmasının tedavi edici özelliği olduğu bu hadislerde anlaşılıyor ki işin ehli olan, yani bu sahayla ilgili olan kimseler bu işin daha iyisini bilirler. Ama acve hurmasının tedavi edici yani şifa verici özelliği olduğu bilinen bir durumdur.
yirmi sekiz nolu baba geldik. Babu fadli el ke'veti ve müddevatil ayni biha. Dolaman yani mantarın fazileti ve onun göz tedavi, göz tedavisinde yani göze şifa vereceğine dair gelen hadisler veya göz tedavisinde tedavisinde kullanılması. yüz elli yedi nolu rivayete geldik. Said bin Zeyd Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mantar insanlar tarafında ekip dikme zahmeti olmadan ortaya çıkan, meydana gelendir. Kudret helvası cinsinde bir rızıktır. Suyu da göze şifadır buyurduğunu nakleder. Yani mantar insanların diğer böyle işte hububat tarzı diyebileceğimiz şey işte yiyecekler gibi ekilip insanlar tarafında zahmeti olan bir ürün değildir. Dolayısıyla mantar insanlar tarafında ekip dikme zahmeti olmadan ortaya çıkan, meydana gelen kudret helvası cinsinde bir rızıktır. Suyu da göze şifadır diyor ravi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da aktararak. yüz elli sekiz nolu rivayete geldik. Said bin Zeyd Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın mantar insanlar tarafında ekip dikilme zahmeti olmadan meydana gelen kudret helvası cinsinde bir rızıktır. Suyu da göze şifadır dediğini aktarmıştır. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. Şube burada aynı hadisi Hakim'de aktarmıştır. yüz elli dokuz nolu rivayete geldik. Said bin Zeyd bin Amr bin Nufeyl der ki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mantar Allah'ın İsrailoğullarına indirdiği kudret helvasındandır. Onun suyu da suyunda da göze şifa vardır dedi. Ve ma'uhu şifaun lil ayni dedi. yüz altmış nolu rivayete geldik. Said bin Zeyd'in anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mantar yani el ke'matu mantar Allah'ın Musa aleyhisselama indirdiği kudret helvasındandır. Onun suyu da göze şifadır dedi. yüz altmış bir nolu rivayete geldik. Said bin Zeyd der ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem mantar Allah'ın İsrailoğullarına indirdiği kudret helvasındadır. Onun suyu da göze şifadır dedi. yüz altmış iki nolu rivayete geldik. Said bin Zeyd der ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam mantar insanlar tarafında ekip, ekip dikme zahmeti olmadan meydana gelen, ortaya çıkan kudret helvası cinsinde bir rızıktır. Allah'ın kullarına bir ihsanıdır. Suyu da göze şifalıdır dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Yani mantar insanların hiçbir zahmet çekmeden Allah'ın ihsan etmiş olduğu bir nimettir dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Geldik yirmi dokuz nolu baba, babu fadiletil esvedi minel kebati. Misvak ağacın olgun siyah meyvesinin üstünlüğü babı. yüz altmış üç nolu rivayette Cabir bin Abdullah anlatıyor. Biz Merru Zehran'da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte erak yani misvak ağacının kabas denilen yemişlerinde topluyorduk. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Onların siyahlarından toplayın. Bunun üzerine dedi ki sen koyun gütmüş gibisin. Şöyle buyurdu Aleyhisselatü Vesselam. Hiç koyun gütmeyen peygamber var mıdır ki? Ya da buna benzer bir söz söyledi. Ve hel min nebi illa ve kad ra'aha. Yani dedi ki hiç çobanlık etmeyen bir peygamber var mıdır ki? Veya buna benzer bir şey söyledi diyor Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. otuz nolu baba geldik. Babu fadileti halli ve, te, ve teeddumi bihi. Sirkenin fazileti ve onunla katık yapma. Yani bir yiyeceğin yanına sirkeyi katık yapma. yüz altmış dört nolu rivayete geldik. Ayşe validemizin anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Ni'mel udummi evel idimul hal, e, hallu. Sirke ne güzel katıktır ya da katıklardandır buyurdu. Bu hadis başka bir isnatla da e, aktarılmıştır. yüz altmış altı nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah'ın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eşlerinde katık olarak bir şey istedi. Yanımızda, yanımızda sirkeden başka bir şey yoktur dediklerinde sirkenin getirilmesini istediği, sirke yerken de şöyle diyordu. Ni'mel udumul hallu, ni'mel udumul hallu. Sirke ne güzel katıktır, sirke ne güzel katıktır dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. yüz altmış yedi numaralı rivayete geldik. Cabir bin Abdullah'ın anlatına göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elimde tutup evine götürdü.
Eve vardığında eşine yiyecek bir şey var mı diye sordu. Bir parça ekmek çıkart, çıkarttıklarında katık olarak bir şeyler var mı diye sordu. Eşi sirkeden başka bir şey yoktur deyince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu getir. Zira sirke en güzel katıklardandır buyurdu. Resulullah da bu sözü işittiğimden beri ben de sirkeyi severim diyor. Kim diyor? Cabir bin Abdullah. Talha der ki ben de bu rivayeti Cabir'de işittiğimden beri sirkeyi sever oldum. yüz altmış sekiz nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah'ın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu elinde tutarak evine götürdü. Hadis yukarıdaki aynı şekilde aktarılmıştır. yüz altmış dokuz nolu rivayete geldik. Cabir bin Abdullah anlatıyor. Evimde oturuyordum diyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bana uğrayıp işaret edince ona doğru kalktım. Elin, elimde tutunca beraberce çıktık. Eşlerin birisinin odasına vardık. O içeri girdi, sonra benim de girmeme izin verdi. Ben üzerleri örtülüyken içeri girdim. Yemek var mı diye sorunca evet dediler. Üç e, ekmek getirilip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın önüne konuldu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ekmeklerde birini kendi eline aldı, diğerini benim elime verdi. Sonra üçüncüsünü alıp ikiye böldü. Yarısını elinde tuttu, diğer yarısını da benim elime verdi. Sonra katık olacak bir şey var mı diye sorunca birazcık sirkeden başka bir şey yok dediler. Bunun üzerine o getirin onu, getirin onu, sirke ne güzel katıktır buyurdu Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Sirkenin güzel katık olmasıyla alakalı çok şeyler söylenmiştir. Kimileri şöyle demiştir. Yani sirke, o anda sirke bulunduğundan dolayı Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem kanaat etmek anlamında sirkenin güzel katık olduğunu söylemişlerdir. Kimileri de sirkenin gerçekten birçok faydasının olduğunu, bu faydalarına binaen Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu söylediğini söylemişlerdir. Bütün bunların doğru olma ihtimali vardır. Doğrusunu alemler Rabbi olan Allah bilir. otuz bir nolu baba geldik. Babu ibahati ekli thumi ve ennehu yenbaghi limen erade hitabel kibari terkuhu ve keza ma fi ma'nehu. Sarımsak yemenin mübahlığı ve halka, yani millete hitap etmek isteyenin onu yememe zorunluluğu. Yani insanlarla konuşan, insanlara hitapta bulunan, insanlarla muaşerette bulunan bir kimsenin onu yememesi gerektiği.
yüz yetmiş nolu rivayete geldik. Ebu Eyyub el-Ensari, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yemek getirildiği zaman onda yer ve artanda bana gönderirdi. Ancak bir gün hiç dokunmamış bir tabak yemek yolladı. İçinde de sarımsak vardı. Ona sarımsağın haram olup olmadığını sorduğumda haram değildir. Ancak kokusundan dolayı yemesini sevmiyorum buyurdu. Bunun üzerine senin sevmediğin bir şeyi ben de sevemem dedim. Bu hadis başka bir isnatla da rivayet olunmuştur. yüz yetmiş bir nolu rivayete geldik. Ebu Eyyub'un azatlısı Eflah anlatıyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geldiğinde Ebu Eyyub'un evinde misafir oldu. Konakladı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam evin birinci katında kalırken Ebu Eyyub ikinci katta oturuyordu. Bir gece Ebu Eyyub uyanıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam üstünde mi dolaşacağım dedi ve ailecek ikinci katta çıkıp yan taraftan bir yere geçip geceyi geçirdiler. Sabah olunca bunu Resulullah Aleyhisselatü Vesselam anlattı. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam altta kalmak benim için daha uygundur buyurdu. Ancak Ebu Eyyub alttan senin olduğun bir yerde duramam dedi ve kendisi alta inip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı yukarı çıkarttı ve yukarı yukarıya taşınmasına ne oldu? Ee, öncülük etti veya yukarı taşımasına sebep oldu. Ebu Eyyub'un evinde yemek yapıldığı zaman onda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gönderirdi. Yemek geri, geri geldiği zaman Ebu Eyyub Resulullah Aleyhisselatü Vesselam parmaklarının değdiği yeri sorar ve arta kalan yemeği orada yerdi. Bir defasında içinde sarımsak bulunan bir yemek yaptı ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a gönderdi. Artanı gelince Resulullah Aleyhisselatü Vesselam o tabağın neresinde yediğini sorardı. Ancak bir defasında Ebu, ancak bir defasında Resulullah bunda yemedi dediler. Bunun üzerine Ebu Eyyub Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanına çıktı ve sarımsak yemek haram mıdır diye sordu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yemesini sevmiyorum buyurdu. Ebu Eyyub senin sevmediğin bir şey ben de sevmem dedi. Ancak Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a melekler geldiği ve kokusuyla rahatsızlık vermek istemediği için yemesini sevmiyordu. Yoksa haram olduğundan dolayı değildi. Evet, sarımsak insanlara kokusuyla rahatsızlık verdiğinden dolayı toplum içerisindeyken yememek gerektiğini bu hadislerde anlayabiliyoruz. Yoksa haram olduğundan dolayı değil. Ama şunu da görüyoruz.
Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir işi yapmıyorsa sahabesi de onu yapmıyor. Bir şey yemiyorsa sahabesi onu yemiyor. Bir şey seviyorsa sahabe de onu seviyor. Bu da neden kaynaklanan bir durumdur? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a uymak kurtuluştur. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a aykırı hareket etmek dalalettir, ateştir. Mesele bu kadar nettir. Aziz ve celil olan Allah sünnete ittiba eden, bidatte sakınanlardan bizleri kılsın. Velhamdülillahi Rabbil alemin.